Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere en çok satılan ürünün bulunması ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Bir tablom var, mağazalar, ürünler, satış adetleri var. Onu buradan seçerek veya yazarak buluyorsunuz. En çok satılan ürünü nasıl bulacağız? Burada arkadaşlar daha sonra filtreyle de yapıyorum. Ee, klasik sistem indis kaçıncı kullanarak bunu yapabileceğiz. Ama özel bir durumumuz var. Hem maksimum olacak hem de buna eşit olacak. İki koşullu bir kaçıncı ve indis uygulaması e, göreceksiniz. İndis biliyorsunuz getirmek için kullanıyoruz. Neyi getireceğiz biz burada? Ürün kodlarını. O zaman bunu aldık. Ancak hangi ürünü getireceğiz? Ne bileyim, kaçıncıyla buluyoruz. Match. Kaçıncının özel bir kullanım var. Doğru diyerek, bir diyerek burada e, biz e, bir elemanı değil koşullara uyanı getireceğiz. Yani böyle bir doğru yanlış sistemiyle kullanacağımızı belirtiyoruz ve devam ediyoruz koşullarımızı yazmaya. Birinci koşulumuz bu mağazaların veya buradaki kategorik verilerin buna eşit olması. Evet, devam ettik çarpıyla. Bir diğer koşulumuz daha var. O da buradaki satış adetlerinin arkadaşlar e, gördüğünüz gibi eşittir olması maksimumuna. Neyin maksimumuna? E, ikisinin olması durumunda. E, evet. Eğer buradaki e, şeylerimiz eşitse buna, ondan sonra e, devam ediyorum ve o durumda buradan e, satırını getir şeklinde olacak. Evet, kapatıyoruz eğeri, maksimumu, parantezi ve indisi. Tabi e, bir şeyimiz daha var. İndisi kapatmadan önce e, onu da halledelim. E, kaçıncının sıfırını unutmuyoruz. Evet. Parantezlerde hatamız var herhalde. Yok. Oldu. E, deneyelim. on üçü getirdi. iki yazalım buna. E, bunun getirdiğini görelim. İsterseniz mağazayı değiştirelim. Ondan sonra e, yüz yirmi bir ile ürün geldi. Bakıyorum yetmiş yedi ile bulundu. E, bu şekilde.